Yaşadık. Bir sorun yaşadık canlı yayın olarak. Bu sorunu gidermekte biraz problem yaşadım. O nedenle yeni bir yayın açma ihtiyacı hissettim siz değerli takipçilerim adına. Galatasaray'da bazı belli transfer hareketlerinden bahsetmiştik. Ayın 15'ine kadar transfer süreci açık ama UEFA listesi verildiği için Galatasaray Türkiye'de oynatabileceği bir oyuncu transfer edebilir. Bu da Berkay Özcan, ağırlıklı olarak Berkay Özcan olarak gözüküyor ama Berkay Özcan transferin gerçekleşmesi için de Başakşehir'de teknik direktör atamasının resmen yapılması bekleniyor. Abdullah Avcı muhtemelen Başakşehir'in yeni teknik direktörü olacak. Zaten biliyorsunuz Başakşehir'de çalıştı yıllarca, onun ekibinden çıkan pek çok teknik direktör de yine Başakşehir'de çalıştı. Değişik takımlarda çalıştılar. Dolayısıyla yeniden ekibini topluyor. Milli takımı bekliyordu aslında. Milli takım seçeneği olmadı. Hatta ekibindeki insanlara kimseye söz vermeyin, milli takıma gideceğiz dediğini de biliyorum. Ama bu iş olmayınca şimdi Başakşehir onun için ideal bir seçenek olarak gözüküyor. Tabii Başakşehir yönetimi de en makul alternatifin Abdullah Avcı olduğunu düşünüyor. Halbuki Montella da gelmeye çok istekliydi Başakşehir'e. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Başakşehir'de resmen teknik direktör ataması yapıldıktan sonra ben Berkay Özcan, Léo Dubois takasının olabileceği kanaatindeyim. Zaten bunlar konuşuluyor. Yani takımın nasıl dizayn edileceği, yeni dönemde ne büyük değişikliklerin yapılacağı Abdullah Avcı ile konuşuluyor. Bu çerçeveden baktığımızda ben Berkay Özcan, Léo Dubois takasında bir karar verildiği kanaatindeyim ama bu kararın resmen deklare edilmesinin teknik direktör değişikliğine bağlı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar şu anda Başakşehirli yetkililer Berkay Özcan bizim sözleşmeli oyuncumuz, bir yere gitmesi söz konusu değil deseler de ben Leo Dubois'ın transfer dönemi Avrupa'da kapandığı için İstanbul'daki düzenini bozmadan İstanbul'da oynayabileceği bir takıma gitme arzusunun yüksek olduğunu, Okan Buruk'un da Berkay Özcan gibi şampiyonluk yaşadığı Başakşehir'de önemli saydığı ve güvendiği yeteneğin bir tanesini kadrosunda görmek istediğini biliyorum. Dolayısıyla bu istekler çakışınca bu transferin en geç 24 saat içerisinde netleşmesi bekleniyor. Cuma günü, yani yarın bu konuda bir netlik ortaya çıkacak, net bir durum ortaya çıkacak bu konuyla ilgili olarak. Léo Dubois üzüldüğüm futbolculardan bir tanesi. Çünkü çok başarılı bir futbolcu ve Galatasaray'da banko oynamayı hak ediyor ama Sacha Boey'u kesemezsiniz. Çünkü olağanüstü bir performans sergiliyor Sacha Boey. Dolayısıyla Sacha Boey'un iyi performansından dolayı o yedek kaldı ve sürekli oynayamadı. Sol bek oynadığında da başarılı oldu. Şimdi onun oynayıp pazarını koruma ihtiyacı var. Bunu da gözetiyor Galatasaray takımı ve yetkililer, yöneticiler buna da saygı duyuyor. Başakşehir için onun için önemli bir alternatif ve opsiyon. Bence Başakşehir'e gidecek ve oradan da Berkay Özcan'ın Galatasaray'a gelmesi muhtemel. Böyle bir gelişme olmasını bekliyorum. Tabii teknik direktör olarak kimi atacağı ve bunu ne zaman deklare edeceği ile ilgili bir zaman problemi var ortada. Başakşehir muhtemelen Abdullah Avcı'yı yarın açıklar. Gelişmeler bize neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada Süper Lig'de teknik direktör sirkülasyonu devam ediyor. Kayserispor'da Çağdaş Atan görevinden ayrıldı. Zaten problemli gidiyordu Kayserispor.
Bu açıdan teknik direktör yönetim ilişkileri açısından. Yerine gelen isimse Recep Uçar, biliyorsunuz o da Abdullah Avcı'nın ekibinden yetişti. Hatta eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Spor'da idari görevler almıştı. Sonradan teknik heyete katıldı ve geçen sezonda Ümraniye Spor'u çalıştırmıştı. Şimdi muhtemelen Kayserispor'un yeni teknik direktörü olacak. Teknik direktör sirkülasyonu bundan sonraki süreçte ne şekilde devam eder, bunu hep birlikte göreceğiz. Elbette ki Galatasaray'da bir Tete probleminden bahsediyor. Tete'nin performans problemi var. Henüz iki maç oynadı. Önyargılı olmamak lazım ama performansını arttırmalı ve intiba sürecini bir an önce aşmalı. Çünkü Tete'yi ofansif yönde yaratıcı özelliklerini ortaya koysun ve Galatasaray'a doğrudan gol katkısı sağlasın diye transfer ettiler. Tete sadece boşta olduğu bir isim olduğu için transfer edilmedi. Yani artı özellikler olduğu düşünülerek transfer edildi. O bakımdan Tete ile ilgili Galatasaray'daki tek sorun performans problemi olabilir. Onun için onun dışında herhangi bir problemin olacağı kanaatinde değilim. Çünkü Shakhtar Donetsk'in bir başvurusu vardı FIFA'ya. Tete haksız bir sözleşme feshi yaptı şeklinde. Bu doğruyu içermeyen bir başvuruydu. Nitekim FIFA bu konuda Tete'yi haklı buldu ve Galatasaray'a International Transfer Certificate, yani uluslararası transfer sertifikasını gönderdi. Tete oynamaya başladı biliyorsunuz Molde maçı ile birlikte. İddia şuydu, Shakhtar Donetsk'in argümanı şuydu: 1 Temmuz'dan önce Ukrayna'da savaş olduğu gerekçesiyle oynamayacağını, oynamak istemediğini bize bildirmedi şeklinde bir iddiası vardı Shakhtar Donetsk'in ama Tete'nin avukatları yazışmaları gönderdiler FIFA'ya. Mail yazışmaları, atılan mailler bu konuda Tete'nin iradesini ortaya koydu ve 1 Temmuz'dan önce bu yazışmaların yapıldığı yönünde delilleri ortaya koyduktan sonra zaten FIFA kararını verdiği zaman sadece Tete'nin beklemesine neden olan şey zamandı. Çünkü 2 ile 3 hafta arasında değişen bir süreçte FIFA'daki ilgili kurullar bu davalara bakıyorlar ve karar veriyorlar. Zaten Galatasaraylı yetkililer Tottenham'a da sorarak bu transferi gerçekleştirdiler. Çünkü Tottenham'ın da Shakhtar'dan aynı statüde bir oyuncuyu transferi söz konusuydu. Dolayısıyla Tete ile ilgili herhangi bir sorun yaşanmaz ya da Shakhtar Donetsk'in başvurusundan, yeni bir olası başvurusundan bir problem çıkmaz Galatasaray adına ya da Tete'nin oynaması adına. İsviçre Federal Mahkemesi'ne gitseler de buradan bir şey çıkmaz ama Tete'nin performansını arttırması lazım. Elbette ki Tete performansını arttırırsa sağ kenarda o oynayacak. Hakim Ziyech forvet arkasında oynayacak. Eğer Hakim Ziyech kısa sürede takıma adapte performansla sahada olursa Hakim Ziyech Tete'nin yerini de alabilir ama Tete iyiyse ben Hakim Ziyech'in forvet arkasında oynayacağını, sol tarafta da Zaha'nın oynayacağını düşünüyorum. Herkes Zaha'yı soruyor. Zaha dün bir paylaşım yaparak aslında niçin oynamıyor sorularına cevap vermişti. Zaha şunu söyledi. Ben çok heyecanlıyım ve Kopenhag maçında sahada olacağım dedi. Yani Şampiyonlar Ligi ilk maçında, gruptaki ilk maçta İstanbul'da yapılacak Kopenhag maçında sahada olacak ve hedefi bu. Zaha bunu sosyal medya hesabından açıkladı. Sakatlık sürecinden tam olarak çıkmadan Okan Buruk onu riske etmek istemiyor. Bakalım Zaha'nın performansı ne olacak? Bireysel oynadığı yönünde iddialar var ama ben Zaha'nın takım oyununa da çok katkı sağlayacağını, çok hırslı olduğunu düşünüyorum. O bakımdan Zaha'nın, Ziyech'in, Tete'nin performansı çok önemli. Teknik direktör Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi'ndeki kadro tercihini de etkileyecek. Ben Şampiyonlar Ligi'nde bu üçlüyle eğer formdaysalar, bir sakatlık problemi yaşamıyorlarsa ya da performansla ilgili herhangi bir sorun yoksa bu üçlüyle başlayacağını düşünüyorum. Zaten Icardi'nin yeri tartışılmaz. Ama ligde 3 tane oyuncu oynatma, yani 3 tane yerli oyuncu oynatma zaruretinden dolayı böyle bir şey yapamazsınız. Elbette ki oradaki 11 düşüncesi ve tercihleri değişecektir. Hiç kuşku yok ki. Bu noktada Abdülkerim oynayacaktır. Zaman zaman Kazımcan'ın devreye girme ihtimali var ama Kerem Demirbay performansını yukarıda tuttuğu vakit, gelişimini sürdürdüğü vakit her zaman yer bulacak Türkiye'de Süper Lig maçlarında ön bölgede. Şampiyonlar Ligi'nde ise Tete'nin performansına bağlı olarak Hakim Ziyech'in yeri değişebilir. Sağ kenarda oynayabilir. Bu defa forvet arkasında Mertens, Sergio Oliveira ya da Kerem Demirbay'dan biri oynayacak ya da Sergio Oliveira tercih edilirse Sergio Oliveira ile yeni transfer Ndombele birlikte oynayacaklar. Orta sahada iki tane 8 numara olarak arkalarında da Torreira önünde oynayacak. Böyle bir düzenle de Galatasaray çıkabilir. Böylece defansif kurgusunun daha yüksek olduğunu da söyleyebiliriz takım savunması açısından. Bu arada Emin Bayram'la ilgili olarak Galatasaray resmi açıklamayı yapmıştı. Westerlo'ya kiralık olarak gitti. Kiralık olarak gitmesi son derece rasyonel. Çünkü Emin Bayram'ın oynamaya ihtiyacı var. Yeni transfer Davinson Sanchez'in de gelmesiyle birlikte Emin Bayram'ın oynama ihtimali gerçekten çok azalmıştı. Türkiye Kupası'nda oynayacağı maçla ya da işte sonradan oyuna dahil olacağı maçlarla bu sezonu tamamlaması mümkün değil. Daha doğrusu piyasasını, form grafiğini, maç temposunu yukarıda tutması mümkün değil ama Westerlo'da Belçika Ligi bence çok iyi gelişim açısından. Bütün sezonu oynayarak geçirirse ki bu garantiyle gidiyor oraya. Çok güçlü bir biçimde Galatasaray'a döner. Emin Bayram özellikleri olan gelişime açık bir futbolcu, yeter ki oynasın. Maç oynadıkça çok daha iyi olacaktır. O bakımdan ben bu transferin kiralık olarak gitmesinin son derece faydalı olduğu kanaatindeyim Emin Bayram'ın. Bir önceki yayınım kesildi. Elimde olmayan teknik nedenlerden dolayı bundan dolayı özür dilerim. Bu ekstra yayını o nedenle yapıyorum sizlere. Cuma Karatay, Özgür abi iyi yayınlar, güzel yayın yapıyorsun. Bir Aksaraylı olarak seviniyorum. Londra'dan selamlar. Türkiye'de medya çok değişmiş, çok yalan dolan var diyor. Çok teşekkür ederim Cuma. Eksik olma hemşerim Cuma. Gökmen Akın, Özgür Bey her yayın ayrı ayrı fiyasko, teknik konularda birinden yardım alın diyor. Eleştirinizi dikkate alıyorum. Ecevit Koçak selam, iyi yayınlar, Aksaray'dan selamlar demiş. Aleyküm selam, çok teşekkür ederim Ecevit. Morales Abi Hakim Ziyech ve Zaha'nın durumu hakkında bilgi var mı? Her ikisi de çalışıyor. Ziyech bence yavaş yavaş form tutacak ve kısa süreler alacak ligde. Ondan sonra Ziyech daha uzun oynamaya başlayacak ama sakatlıkla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Zaha ise kendisi açıkladı. Kopenhag maçı hedef ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maç ev sahibi Galatasaray İstanbul'da oynayacak. Bu maçta sahada olacak. Enes Güneş spam yapma demiş. Bistro Belman Barış Alper sağ bek oynar mı? Yok, hiç sanmıyorum. Arkadaşlar Galatasaray'a destek olun, algılara gelmeyin. Erden Timur'a destek olun diyor. Dostum Futbol Biz. Hacı 10 yayın akışı iyi, teknik sıkıntım var demiş. Çok teşekkür ederim bu eleştirinizden dolayı. Bunları da dikkate alıyorum. Hepinize teşekkür ederim desteğinizden dolayı. Bir önceki yayındaki aksilikten dolayı bir kez daha kusura bakmayın. Akşamki yayınımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.